Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Bu yaptığın hiç doğru değildi Mim.
Neden doğru olmasın ki? Ben onu çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum ama ona zarar verebilirdik, tamam mı?
Hiç de bile.
Heh, heh. Ben de böyle dururum işte.
Ben de böyle dururum.
Dur, nasıl duruyorsun öyle dur.
Merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun çocuklar. Nasılsınız?
Merhaba Sümeyye abla.
Merhaba Sümeyye abla.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Mim?
Hı.
Biraz keyifsiz görünüyorsun sanki. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Hiçbir şeyim yok.
Elif, sen söylemek ister misin? Ne oldu?
Evet ama söyleyeceğim de.
Hı.
Evet, biraz keyifsiziz ama o başlattı.
Çocuklar, aranızda bir sorun varsa konuşarak çözebiliriz tabii isterseniz.
Neden ben başlatmış oluyorum ha? Neden ben hiçbir şey başlatmadım?
Sen başlattın, sana bakmayacağım.
Çocuklar, tamam durun durun, sakin olun. Önce bir sakinleşin.
Tamam.
Yavaş yavaş, evet.
Sümeyye abla, biz bahçede Mim'le oyun oynuyorduk.
Hı.
Bir anda çimlerin arasında yeşil, uzun bacaklı güzel bir çekirge gördüm.
Hı.
Gördük.
Hemen Mim'i çağırdım ve onu göstermek istedim.
İstedi.
Mim onu görünce...
İf tamam tamam tamam. Çekirgeyi kavanoza koyup odama götüreyim dedim. Biraz da orada yaşasın istedim. Çünkü onu çok sevmiştim. Tabii ki Elif buna izin vermedi.
Hı.
Evet.
Evet, şimdi anlaşıldı çocuklar. İsterseniz bu konuyu çözüme kavuşturabiliriz ama ondan önce size bu kutuda bir şeyler getirdim.
Aa.
Onları göstermek istiyorum.
Aa. Aa, ne getirdin, ne getirdin?
Hmm, yoksa bize e, annenin yaptığı o leziz keklerden mi getirdin?
Hayır miyim? Maalesef yiyecek bir şey değil.
Mah.
Gösterebilirim isterseniz.
E ne var içinde o zaman?
Ne var biliyor musunuz? İşte bunlar var. Bakın.
Aa, bunlar da ne böyle?
Bakın.
Nereden buldun bunları Sümeyye abla? Çok güzeller.
E, şunlar da şöyle bir bakayım bakayım.
Çocuklar. Bir bak bakalım neler varmış.
E, birkaç yaprak, ağaç dalı, taş, kuru çiçekler ve birkaç parça da kırıntı.
Hmm. Hmm. Evet. Hmm, kırıntı değil ama onlar. Mim, tohum bunlar, tohum.
Tohum mu?
Evet.
Aa, şurada da bir golazak var.
<laughs> Kolazak mı?
Hmm, şundan mı bahsediyorsun?
Kozalak o bir kere, kozalak.
He, golazak, golazak.
Bah!
Elifciğim.
Ya ama diyemiyorum ki Sümeyye abla.
Tamam. Ee, Mim doğru söylüyor ama biraz büyüyünce sen de doğru söyleyebilirsin. Merak etme, tamam mı?
Tamam.
Kozalak.
Tamam.
Tamam. Evet çocuklar, biliyor musunuz bunları nereden topladım?
Nereden, nereden?
Nereden?
Hafta sonu bizimkilerle ormana geziye gittik.
Aa.
Gezi sırasında öyle güzel şeyler gördüm ki size de anlatmak istedim.
Ben de bir gün ormana gideceğim, arabamla safari yapacağım. Vum, vum, vum.
İyi, tamam tamam. Şey, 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 Sümeyye abla neler gördün?
Ay çocuklar, bir sürü ağaç vardı. Rengarenk yaprakları vardı. Sonra çok güzel çiçekler gördüm. Bir de uçan kelebekler vardı. Hı hı, bitmedi.
Ya.
Daha neler vardı biliyor musunuz?
Başka?
Neler neler?
İlginç ilginç böcekler, salyangozlar.
Aa,
Çok güzel, çok güzel hayvanlar vardı.
böcekler ve salyangozlar, karıncalar. Ay çok severim onları ben.
Ben de yangallozu severim ki.
Yangalloz mu?
Evet, yangalloz.
Salyangoz. Bak sen de yanlış söyledin. Salyangoz. Ama merak etme, büyüyünce söylersin.
Benim salyangozumun adı yangallozdu bir defa.
Evet. Hmm. <laughs> Evet Elifciğim, bunları da sizlerin görmesi için topladım, getirdim.
Teşekkür ederiz Sümeyye abla. Aa, burada da bir salyangoz kabuğu var. Biliyor musunuz?
Hı hı.
Salyangozlar da tıpkı kaplumbağalar gibi evini sırtında taşır. Biliyor muydun Mim?
Hmm.
E, e, minik salyangoz, neredesin? Hadi çık dışarı. <laughs> Bu salyangoz evinde değil galiba Sümeyye abla. Gezmeye gitmiş. Bak gördün mü Elif? Sümeyye abla da salyangozu yanında getirmiş işte.
Aa.
Mim, salyangozun kabuğunu getirdim. İçinde eğer salyangozun kendisi olsaydı onu alıp buraya getirmezdim.
Neden getirmezdin ki? Ne güzel gezmiş olurdu.
Kendini bir salyangoz yerine koy bakalım. Bir düşün, salyangozsun şu anda.
Ah.
Nasıl hissediyorsun?
Ee, yapış yapış hissediyorum.
<laughs> Mim.
Ya öyle dememim. Onlar çok özel canlılar, tamam mı?
Tamam tamam, bir şey demedik salyangozuna.
Deme zaten.
Hı.
Peki düşün bakalım. Seni evinden ayırıyorlar. Ne hissedersin?
Ha, korkunç. Ne yer ne içerdim. Ama yapamam ki ben evden dışarıda. Hem dışarıda kalamam. Annem babam olmadan kalamam.
Evet, işte o yüzden de ben salyangozun kabuğunu getirdim sadece. Onu doğasından ayırmamak için.
Evet, ayrılmak çok kötüymüş evinden.
Aynen öyle.
Biliyor musunuz? Salyangozlar büyüyünce kabukları da büyüyormuş.
Ah, çok bilmiş seni.
Öyle mi?
Evet.
Elifciğim bak bunu ben de bilmiyordum. Bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elif, burada gördüğün yapraklar, kozalak, ağaç dalları var ya.
Evet.
Evet.
İşte ben onların hepsini yerden topladım. Hiçbirini ağaçtan koparmadım.
Hepsini mi?
Hı hı, hepsini.
Sümeyye abla, ben doğayı çok seviyorum.
Sevmek ne kadar da güzel değil mi Elif?
Hem de çok. Biliyor musun, ben büyüyünce doğa fotoğrafçısı olup çiçeklerin, böceklerin, kuşların fotoğraflarını çekeceğim.
Ne kadar güzel. Çocuklar, peki şimdi bir düşünelim bakalım. Bizler doğaya olan sevgimizi nasıl gösterebiliriz?
Ee, şey, çekirgeyi kavanoza koymayarak.
Hı hı.
İşte bu. Harikasın Mim. Peki çocuklar, kendimizi en çok nerede güvende hissederiz?
Polis amcanın yanında. Ne gülüyorsun?
Çok komiksin Mim. Ben en çok evimde ailemin yanında kendimi güvende hissederim Sümeyye abla.
Evet Elifciğim, çok güzel. İşte hayvanlar da kendi doğalarında, yani doğal yaşamlarında kendilerini güvende hissederler. Bu yüzden onları korumalıyız. Evet çocuklar, ben bunları topladım toplamasına da isterseniz gelin bunlarla bir hatıra yapalım, bir şey üretelim. Ne
Olur.
Olur, süper.
yapabiliriz? Hadi biraz düşünelim, ne yapsak acaba, ne yapsam?
Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Hmm, işte buldum. Aklıma harika bir fikir geldi.
Nedir?
Nedir?
Sizlerle bu malzemelerle çok güzel bir sanatsal çalışma yapabiliriz.
Aa.
Sanatsal ne mesela?
Sanatsal bir tablo olabilir mesela.
Nasıl? Nasıl yani? Nasıl tablo yapılacak ki bunlarla Sümeyye abla?
Aa! E, şuradaki yaprak var ya Sümeyye abla. Tam bir tilki kafasına benziyor.
Evet, işte böyle, harikasın Mim. Çok güzel. O zaman ben bir tane fon kartonu getireyim ve sanatsal tablomuzu onun üzerinde yapalım.
Olur, olur, bana olur.
Evet, evet.
Tamam. Şunu şöyle kenara alayım.
Tamam.
Evet, bir tane fon kartonu, yapıştırıcı ve kalem.
Tamam.
Evet.
Aa, çok güzel.
Nereye koyacaksın yaprağı?
Evet, şimdi sana onu soracaktım ben de tam. Sence bu yaprağı nereye koyalım? Şuraya koysak nasıl olur?
Bence tam orası.
Burası mı?
Evet.
Hmm.
Evet, buraya yapıştıracağız şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Evet, ben açayım bu arada yapıştırıcımı.
Ay.
Hı.
Hı. Peki, söyleyin bakalım. Bu tilkinin kafası ya şimdi.
Evet.
Gözlerini neyden yapsak acaba?
Heh, heh, gözleri de şunlar olsun, şunlar, şunlar.
Şunlar mı Elifciğim?
Evet.
Güzel fikir. Gözlerini de ondan yapalım o zaman.
<laughs> Bu çok komik oldu.
Hatta şöyle. <laughs>
E, şu da kuyruğu olsun, tüylü olan.
Tüylü tüylü.
Tamam. Hemen çıkarıyorum. Az önce kutudaki tüylü şey mi diyorsun sen yoksa?
Evet.
Ay, baksana Mim.
Tamam.
Bak e, şu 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 bacağı olsun mu Mim?
Hayır, o bence burnu olsun o.
Burada. Bu da tüyleri. E, o zaman bunlar da gövdesi olsun çocuklar. Şöyle.
Hmm.
Tamam. O zaman burnunu sümüklü böcekten yapalım mı? Hem arada bir siler. <laughs>
<laughs> Çok iyi fikir.
İlahi çocuklar. Tamam olur, siz nasıl isterseniz. Evet, bacaklarını da yapalım o zaman.
Tamam.
Evet evet.
Bu dallar nasıl?
Bence
Bacakları için.
Çok güzel.
güzel güzel olur.
Tamam, bu da kuyruğu olsun. Bunların şimdi ağzını ben kalemle çizeyim. Bir de burun yapalım ona.
Hmm.
Tamam.
Şöyle.
Oo.
Tilkinin bıyıkları olur mu çocuklar?
Bence olur. Tilki bıyıklı derler ya hani.
Öyle mi?
Ben hiç duymadım.
O zaman tilkiye biraz da bıyık yapalım. İşte bu kadar. Hemen şöyle arkadaşlarımız da görsün, çevirelim.
Hemen de bitti değil mi?
Evet.
Çok da güzel oldu.
Sevgili arkadaşlar, Elif ve Mim'in sanatsal tablosunu sizler nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bence beğendiler, sizce?
Bence de.
Bence de.
Evet, sevgili çocuklar, sizler de eğer doğaya gezintiye çıkarsanız, orada güzel güzel keyifli vakit geçirirken, oksijeninizi alırken etrafa bir bakın bakalım hangi renklerde hangi malzemeleri göreceksiniz, neler keşfedeceksiniz. Doğrusu ben de çok merak ediyorum. Sizler de eğer bizim gibi böyle malzemeler bulursanız işte onlarla sanatsal tablonuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Bu arada bu yapışkanları kullanırken de ailenizden yardım almayı unutmayın, olur mu?
Evet evet, çok kötü yapışıyor.
Evet evet.
Evet, artık Ebabil ve Aliye ablaya geçebiliriz.
Sakın ekranlarınızın başından ayrılmayın arkadaşlar.
Aliye abla ve Ebabil sizlerle buluşmak için heyecanla bekliyor.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Günaydın, sabah oldu. Bak güneş çoktan doğdu. Güne başlamak için haydi hemen koş banyoya. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Durma koş sen de zıpla, saklambaç ebe oyun oyna. Oyun bitince ama haydi hemen koş banyoya. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, ellerimiz tertemiz. Temiz olalım temiz, her yerimiz tertemiz.
Lay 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 lay. Neydi acaba, neydi? Aa, Ali abla merhaba, nasılsın?
İyiyim Ebabil, hoş geldin. Sen nasılsın?
Şey, ben de iyiyim. İyiyim. Hatta e, çok iyiydim ama e, şimdi birazcık kafam karıştı.
Ne oldu ki?
Neydi acaba? Neydi? Neydi? Şey, Ali abla, e, hani Sümeyye abla demişti ya, doğayı gezin, dolaşın, temiz hava alın, gördüğünüz ilginç şeyleri toplayın diye.
Evet.
E, işte biz de dedem Bilge Kuş'la e, doğa gezisi yaptık.
Hı hı.
Sonra çok güzel şeyler topladık. Ama e, ben bunları ne yapacağımı unuttum Ali abla. Ne yapacaktım acaba?
Hmm.
Bir türlü hatırlamıyor şu şaşkın kafam. Ah!
Ebabil sakin ol. Ee, şöyle tekrar bir hatırlamaya çalış bakalım. Elindekiler ne olabilir acaba?
Şey, e, bu keseyi bana e, dedem Bilge Kuş emanet etti. E, sıkı sıkı muhafaza et.
Hı hı.
Uçarken sakın düşürme dedi. Bu kesenin içindekiler geleceğimiz için çok önemli dedi hatta.
Hmm. Hı hı.
Ama ben bunlarla ne yapacaktım bir türlü hatırlamıyorum.
Ebabil, şu kesenin içindekileri bir görebilir miyim acaba?
Tabii ki ah.
Bakalım neymiş?
Neymiş?
Merak ettim açıkçası.
Ben de merak ettim.
Aa, Ebabil bunlar palamut.
Ha?
Palamut sana bir şey hatırlattı mı acaba?
Meşe palamudu.
Evet.
Aa şey, e, dedem Bilge Kuş e, bu meşe palamutları zamanı geldiğinde e, toprağa ekilecek demişti. Sana, sana emanet ediyorum dedi. Hatırladım hatırladım. Ha şükür. Vallahi sayende hatırladım. Çok teşekkür ederim Ali abla.
Rica ederim Ebabil. Meşe palamutları ve onlardan ortaya çıkan meşe ağaçları çok sevilen, her mevsim yaprağını koruyan uzun ömürlü bir ağaçtır. Bunu biliyor muydun?
Aa öyle mi?
Evet.
Ali abla biz e, meşe ağaçlarına yuvamızı yaparız. Demek ki o yuvamızı yaptığımız kocaman ağaçlar şey e, bu kadar küçücüktü öyle mi?
Evet Ebabil, bu minicik meşe palamutlarından kocaman meşe ağaçları ortaya çıkıyor. Bir de biliyor musun, bu meşe palamutlarını sincaplar çok seviyor.
Aa, biliyorum Aliye abla, hiç sor- sorma. Şey ya, o sincaplar meşe palamutlarını yiyorlar yiyorlar, kabuklarını da hep dışarı atıyorlar.
Hmm, Ebabil biliyor musun? O sincaplar da bazen senin gibi biraz unutkan olabiliyorlar. Ee, bu meşe palamutlarını toprağa gömüyorlar ya. Sonra da nereye gömdüklerini unutuveriyorlar.
Aa, benim gibi onlar da mı unutkan?
Evet.
İyi ki onları hatırlatmıyorsun Aliye abla. Eğer hatırlasalardı herhalde hiç ağaç çıkmazdı. <laughs> Şey, e, e, sonra ne oluyor o palamutlara?
Ne oluyor biliyor musun Ebabil? Sonra o palamutlar toprakla, yağmurla ve güneşle bütünleşip önce filizleniyor ve daha sonra da yeni bir meşe ağacı ortaya çıkıyor.
Hmm. Aa, çok enteresan.
Evet Ebabil.
Hmm. Tamam, tamam o zaman şey, e, kızmıyorum artık sincaplara. Çünkü sonuçta güzel bir şey yapıyorlar.
Evet Ebabil, çok bilerek olmasa da tabiata çok büyük bir katkı sağlamış oluyorlar.
Şey, e, Ali abla biliyor musun? Ben ve kardeşlerim e, meşe palamutlarının, meşe ağaçlarının üzerinde, altında uçmaya çok bayılıyoruz böyle. Çok seviyoruz onları. Bak böyle kocaman kanatlarımızı açıyoruz, üstünde uçuyoruz.
Hı hı.
Sonra bir anda böyle dalıyoruz, altında uçuyoruz, üstünde uçuyoruz, altında uçuyoruz.
Hmm. Ebabil, kardeş dedim de aklıma geldi.
Hı.
Hani bizim üç tane kardeş harfimiz vardı.
Ha şey, e, T, e, B ve S'den bahsediyorsun.
Ee, evet, onlar da üç kardeş olan harflerimiz. Hatırlattığın iyi oldu Ebabil ama ben Cim ve kardeşlerini kastetmiştim.
Ha şey, ve Cim, e, H ve H.
Evet Ebabil, tam üstüne bastın.
Aa şey, bir şeyin üstüne basmadım ben Aliye abla, yanılıyorsun bak. Hiçbir şey yoktu burada ben geldiğimde.
Ebabil, yani doğru bildin demek istiyorum.
Ha, doğru bilince üstüne mi basmış oluyoruz?
Öyle bir deyim var.
Ha deyim.
Evet Ebabil.
Hmm, kafam karıştı.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bu bahsettiğimiz üç kardeş olan harflerimiz tahtada yerlerini almışlar. Ama şöyle biz de tahtaya bir geçelim ve bir görelim bakalım.
Ha, geçelim tahtamıza. Evet, öğrenelim, yeni şeyler öğreneceğiz.
Ebabil, bak
Yaşasın. Yaşasın. Aa, aa.
harflerimiz buraya gelmiş ama noktaları birbirine karışmış.
Hmm. Eyvah eyvah, niye öyle olmuş ki acaba?
Bilemiyorum. Şimdi biz de bu harflerin noktalarını doğru bir şekilde yerlerine koymalıyız.
Hmm.
Ne yapalım? Bak şu harfimiz cim harfi olsun, olur mu?
Hı. Evet.
Cim harfi şöyle bir harfti.
Hı?
Acaba cim harfinin noktası var mıydı Ebabil?
Ha, şey, cim harfinin noktası var mıydı? Ee, yoktu.
Cim harfinin.
Ee, diyemeyiz.
Hı.
Çünkü vardı.
Değil mi?
Değil mi?
Evet, bence de vardı.
Evet. Bence de vardı. Şey, e, noktası vardı ama şimdi altında mıydı, üstünde miydi acaba? Şimdi onu nasıl hatırlayacağız? Tamam, bir dakika bekle, ben hemen geliyorum. Şey arkadaşlar, e, şey cim harfinin noktası neredeydi? Bana bir söyleyin, ben unutmuşum. Şey üstünde miydi? Yok, or- ha orta mı? Tamam, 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 hemen geldim. Şey, e, hatırladım Ali abla.
Öyle mi? Neredeymiş?
E, şey ortasında tabii ki, bunu bilmeyecek ne var?
Evet, aferin sana Ebabil. Cim harfinin noktası karnının ortasındaydı.
Evet.
Tamam. Peki sonra cim harfinin kardeşi olan H harfini tanımıştık.
Evet.
Acaba H harfinde nokta var mıydı Ebabil?
Ha, tabii ki biliyorum, tabii ki hatırlıyorum H harfini.
Evet.
Tabii ki H harfinin, eee, H harfinin noktası vardı diyemeyiz.
Heh. Hmm, bence de.
Diyemeyiz. Evet, o zaman yoktu.
Evet, yoktu. Doğru.
Bildin mi?
Bildin.
He, ha, bildim, bildim, bildim.
H harfinin noktası yoktu Ebabil.
Evet, yok.
Cim harfinin noktası var.
Evet.
H harfinin noktası yok. Peki sondaki son kardeşimiz H harfi.
H harfi, evet.
Belli ki H harfinin noktası varmış Ebabil.
Noktası var.
Ama acaba neresindeydi?
Tabii ki ortasında.
Ama bence de.
Olamaz. Çünkü cim harfi öyleydi. O zaman düşünelim.
Evet.
Ee, şey, tabii ki e, altında
Bakalım.
e, şey, e, arkadaşlar oldu mu?
Oldu mu sence?
Olmadı mı? Ha, üstünde, tamam tamam. Şey Ali abla, e, bence sen e, yanlış yere koydun onu.
Efendim?
Onu üstüne koy, üstüne.
Öyle mi?
Üstünde olması lazım.
Peki, affedersin.
Yanlış hatırladın galiba.
Affedersin Ebabil. Tamam, hemen düzeltiyorum öyleyse.
<laughs>
Üstüne koydum.
Hmm, üstünde. Şimdi oldu.
İşte H harfi de oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Evet Ebabil, şimdi harflerimizi tekrar edelim. Cim harfi, H harfi, bu da H harfi. Arkadaşlar bir kere de sizinle birlikte tekrar edelim, olur mu? Cim, H, H. Ebabil bir de sen tekrar et istersen.
Tamam. Cim, H, H.
Aferin, çok güzel oldu.
Şey Ali abla, sence bu meşe palamutlarını e, sincaplar mı çok sever, yoksa e, benim gibi kuşlar mı çok sever, yoksa insanlar mı?
Efendim? Hı. Hmm. Ebabil bildiğim kadarıyla e, meşe palamutlarını sincaplar çok seviyor.
Hmm.
Ama tabii ki insanlar da, kuşlar da ve diğer hayvanlar da meşe palamutlarından farklı şekillerde yararlanabilir bence.
Hmm.
E, Ebabil bence şimdi meşe palamutlarını bir kenara bırakalım ve biraz elma toplayalım.
Hmm.
Ne dersin?
Aa!
Çocuklar, haydi gelin şimdi elma ağacımızdan biraz elma toplayalım.
Şey, Ali abla bir şey merak ettim.
Neyi merak ettin Ebabil?
Meşe ağacı meşe palamudundan oluyor ya.
Evet.
E, elma ağacı da elma çekirdeğinden mi oluyor?
Hmm, evet Ebabil, aslında biliyor musun bütün ağaçlar ilk önce bir çekirdektir.
Aa.
Sonra o çekirdekler toprakla, yağmurla ve güneşle bütünleşiyor. Topraktaki vitaminleri alıyor. Ondan sonra ilk önce minik bir filize, daha sonra bir fidana, daha sonra da kocaman bir ağaca dönüşüyor.
Aa! Yani bizim ormandaki o bir sürü ağaç hepsi çekirdek miydi?
Evet. Evet Ebabil.
Aa, çok şaşırdım.
Hepsi çekirdekti. Bak burada da elma ağacımız büyümüş, kocaman olmuş ve bir sürü meyveler vermiş.
Hmm, aferin ona.
Evet ama bazı meyveleri de düşmüştü. Ben onları topladım.
Aa.
Şimdi elimdeki elmaları ağacımızdaki elmalarla eşleştireceğiz Ebabil.
Ha.
Bakalım ilk elmamızda bir tane cim harfi var.
Evet.
Cim harfinin üzerine de üstün harekesi gelmiş.
Aa.
Öyleyse Ebabil biz artık buna C diyoruz.
Evet.
C.
C.
Nerede acaba bunun eşi?
Bakayım. İşte şu başta.
C'nin eşi. Evet, aferin, işte başta hemen bulduk. Bakalım ikinci elmamıza. Burada yine bir cim harfi var. Bu sefer altına esre harekesi gelmiş.
Evet. Esre.
Öyleyse C diyeceğiz.
C.
Evet. Nerede acaba bunun eşi?
Hmm, bakalım C nerede?
Nerede Ebabil, buldun mu?
Aa, nerede nerede bakıyorum. Hmm, işte orada.
Evet, şu en üsttekini mi kastettin?
Evet.
Doğru, bakalım aynısı mı? Evet, ortasında noktası olan cim harfi ve altına esre harekesi gelmiş. C.
C.
Evet.
Hı hı.
Üçüncü elmamıza bakıyoruz. Yine bir cim harfi. Bu sefer üzerine ötre harekesi gelmiş.
A, ötre harekesi.
Buna da C diyeceğiz.
C.
Evet, eşi nerede acaba?
Eşi işte şurada hemen bak orada.
Üsttekinin altında değil mi?
Evet evet.
Evet, bunu da yerine aldık. Devam ediyoruz Ebabil. Bak bu sefer noktasız bir harf geldi.
Hmm.
Cim harfinin kardeşi olan H harfi.
Ha.
H. H harfinin üzerine de üstün harekesi gelmiş. H diye okuyoruz yine.
Ha.
Evet, değişmedi.
A değişmedi. Evet.
Ee, nerede acaba H harfini?
Ee, bakayım dur. İşte orada aşağıda.
Aşağıda. Evet, aferin sana Ebabil.
Ben bu hareketleri çok güzel öğrendim Ali abla.
Evet. Çok güzel öğrendin. Aferin Ebabil. Bol tekrar ediyorsun sanırım eve gelince.
Evet, Gülkuş'la beraber çalışıyoruz.
Aferin size. Şimdi Ebabil bakıyoruz yine noktasız H harfi var.
Hmm.
Bu sefer altına esre harekesi gelmiş.
Evet.
Buna da H diyeceğiz.
Hi.
H.
Evet.
Bakalım H'nin eşi neredeymiş?
Bakıyorum. İşte burada, hemen başla burada.
Evet, senin tarafında. Onu da yerine yerleştirdik. Devam ediyoruz. Bu sefer yine H harfi ama üzerine ötre harekesi gelmiş.
Hmm.
Ne diyeceğiz acaba?
Ee, hu?
Evet, hu.
Aa, bildim, bildim. <laughs>
Hu diyoruz. Bakalım hu'nun eşi neredeymiş?
İşte burada, burada, ortada.
Ortada. Çok güzel. Ebabil, şimdi yine cim harfinin diğer kardeşine geldik.
Ha.
Bu sefer üstünde noktası olan kardeşi.
Evet.
Bunun adı da neydi?
Ha.
H. Evet. H harfinin üzerine üstün harekesi gelmiş. Yine biz buna H diyoruz.
Ha, değişmiyor.
Evet, değişmiyor. Eşi nerede acaba H'nın?
Eşine hemen bakalım. Bakalım nerede? İşte şurada.
Burada, değil mi Ebabil?
Evet, sonda. Senin tarafında.
Benim tarafımdaymış.
Evet.
Evet, yine H harfi. Bu sefer altına esre harekesi gelmiş. Buna da H diyoruz.
Hi.
Evet.
Hmm. Bakalım o neredeymiş?
Bakalım H'nin eşi nerede?
Hmm.
Şurada galiba, değil mi Ebabil?
Evet, evet, orada. Tamam. Doğru.
Bunu da yerine aldık. Son elmamızda da yine cim harfinin kardeşi olan H harfi var. Bu sefer üzerinde ötre harekesi.
Evet. Öte.
O zaman ne diyeceğiz acaba Ebabil?
Ee, ne diyeceğiz?
Hu.
Hu.
Evet.
Evet, hu.
Bakalım Hu'nun eşi neredeymiş?
Evet, bakalım. İşte altta.
Altta.
Evet, altta.
İşte böyle. Böylelikle düşen tüm elmaları yerlerine yerleştirmiş olduk Ebabil.
Evet, çok kolaydı.
Öyleyse ne yapalım?
Ne yapalım?
Arkadaşlarımıza veda edelim.
Aa, ne çabuk bitti.
Evet Ebabil, çok çabuk bitti değil mi?
Evet.
Neyse Ebabil, üzülmeyelim. Yarın yine burada olacağız arkadaşlarımızla beraber.
Hmm.
Çocuklar, biz Ebabil'le yarın aynı saatte yine burada olacağız. Sizler de gelirseniz çok seviniriz. Yarın görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Ekranlarınızın başında olmayı unutmayın. Oldu mu arkadaşlar? Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda.
Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda?
Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.